Biz şu anda Ikea'ya gidiyoruz.
And every voice in the cityscape.
Gerçekten mutfakta.
Çok döndürdü.
We
Ama çok mantıklı.
Şöyle bir şey istiyorum.
with the
Çok heyecanlıyım.
Hissediyorsun kendini.
Midem sırtıma yapıştı artık.
Yaklaştıkça daha çok acıktım.
State of mind we
İstiyorum. <laughs> Ne yapıyorsun?
With every
Arkadaşlar yepyeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Eğer ilk kez geldiyseniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir saniye. Gel. Bugün böyle maviş oldum. Böyle bir elbisem var. Bunu çok seviyorum. Böyle. Bugün ne yapacağız, ne edeceğiz hepsini birazdan konuşacağım. Beklemede kalın. Arkadaşlar yeni bir videoyla yeniden merhaba. Şu pencereleri ama kapatayım ya. Çünkü klima açık. Arkadaşlar yepyeni bir videoyla yeniden merhabalar. Hoş geldiniz videoma bu arada. Şimdi bu Ankara günlüklerinin devamı geliyor. Bildiğiniz gibi en son 20.sini atmıştım. Bu 21. olarak kalabilir. Belki ondan önce de çekmiş olabilirim, hatırlamıyorum. Şimdi bugün hafta sonu cumartesi günü Ağustos'un 3'ü. Biz şu anda Ikea'ya gidiyoruz. Kardeşim zaten burada bahsetmiştim size. Staj yapıyor. Onun için beraber Ikea'ya gideceğiz. Hani görmediği için Ikea'ya diyorum, ona da gezdirmek istiyorum. O da zaten bu Ankara'da bir yerde var. Oraya doğru gideceğiz şimdi. Böyle bugün mavi mavi oldum ya. <laughs> Ya karar veremedim kıyafetlerime. Sonra dedim ki aman bir tane elbise giy çık yani. Her şey mavi. Şu tokama bakar mısınız? Tokam mavi. Bilekliklerime mavi kattım. AVM'ye doğru gidiyoruz. Zaten dediğim gibi bir yerde var. Yani çekebildiğim kadar çekeceğim. Bilmiyorum. Bugün öyle çok modum yok açıkçası. Ama ortaya bir şeyler çıkarsa demek ki yayınlamışımdır. Siz neler yapıyorsunuz? Yazın yorumlara mutlaka. Nasıl geçiyor gününüz? Temmuz ayı bana göre çok uzun sürdü. Aşırı uzun sürdü yani. Çok bilmiyorum. Yani bana 31 gün değil de böyle 310 gün falan sürdü yani, öyle diyebilirim. Ağustos ayına geldik. Bakalım Ağustos'un 3'ü oldu bile bu arada. Bakalım nasıl geçecek. Instagram'a da erişim engeli var. Şu an Instagram'a da giremiyoruz zaten. Yani TikTok veya işte Twitter'dan falan X'ten şeyler paylaşıyorum falan. Oradan da beni takip edebilirsiniz oralardan. Instagram açılır mı bilmiyorum ama Instagram açılırsa yine zaten ekleyeceğim buralara. Instagram adresimi de oradan da beni takip edebilirsiniz. Bu benim öğretmen hesabım. Yani YouTube adım da zaten o şekilde. Hani YouTube'u kullandığım adım da ismim de o şekilde. Onun dışında arkadaşlar bundan önce bir bitenler videosu çektim. Bir bitenler videom var hazırda bekliyor. Bir de Başka böyle dışarıda olduğum bir video var. Onun dışında kız kardeşimle beraber bir video çekeceğiz. Onu daha çekmedik. Yani bekleyen videolarım var böyle birkaç tane. Onları da paylaşacağım sizlerle. Ama editleme işte zamanım olursa inşallah paylaşacağım elimden geldiğince. Şimdi dediğim gibi Arabika'nın önündeyiz. Kardeşim ve eşim kahve alıyor. Onları bekliyorum. Çok sıcak var ya bugün Ankara felaket yanıyor yani. Öyle diyeyim size. Bu arada şu an tercih dönemi bitti mi bilmiyorum ama üniversite tercihleri devam ediyor. Üniversite tercihi video, yani üniversite için de şöyle bir videom var benim. Tokat'ta çekmiştim zamanında. Diplomamı almaya gittiğimde çekmiştim. Benim birkaç tane daha Tokat videolarım var bu arada. İşte arkadaşlarımın düğünü falan olmuştu. O zaman kampüste konaklamıştım. Kampüsün konuk evinde konaklamıştım ve orada da videom var. Kahveler geliyor. Ama küçük istemiştim.
Küçük boy zaten.
Keşke. Sen ne aldın Zehra? Ice latte her zamanki gibi. Ben de. Arkadaşlar biz şimdi Nata Vega mıydı? Neta Vega mıydı? AVM'ye geldik.
Sesime çıktı.
Şimdi biraz mağazalara bakacağız Ikea'ya girmeden önce. Sonra gireceğiz. Çünkü Ikea'ya girdikten sonra çıkamayız diye düşünüyoruz. Öyle bir şey yapacağız. Kendimize plan yaptık. Bugün Galatasaray Beşiktaş maçı var.
Bu noktaları, bunda nokta var buralarda.
O ne?
Bak bunlarda yok.
Bence biri yapmış onu öyle.
Defolu.
Defol olabilir. Öyle DeFacto'dayız şimdi. Mağazalara bakıyoruz. Arkadaşlar Ikea'dan çıktık, hemen misafirliğe geldik. Böyle bir yer. Sağ olsunlar bize çerez falan getirdiler. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Rengine göre olmasına gerek yok. Gri de olur.
Koltuğumuzda vardı onun.
L koltuğumuzda. Zehra, nasıl Ikea'yı buldun? Ay, Ikea'yı nasıl buldun?
Nasıl Ikea buldum?
<laughs>
Yürüyerek aradım.
Şu işte. Ya şöyle bizim L koltuğun yanına şöyle şeyler. Oo, nasıl rahat.
Anladım.
Burada öyle satılmıyor diyor ama aşağı tekstil bölümüne bir sorun diyor.
Aa, şu koltuk da çok güzel. Bak Zehra yeşil. Ya geçti.
Şu mu?
Şu.
Aa.
Güzeldi bak.
Sanki gerçekten mutfaktaymışçasına.
Ben de yemek hazırlıyorum arkadaşlar. Bu mutfağa bayıldım. Gerçekten çok beğendim bu mutfağı. Oo, tam böyle olması gerekiyor ama. <laughs>
Kaybolur.
Şu mutfağın güzelliğine bakın arkadaşlar. Tam istediğim gibi. Ya evim olursa, Allah nasip ederse böyle bir şey alacağım. Şu da güzel mesela bak. Her şeyine bayıldım buranın. <gasps> Şu, ben de böyle bir şey istiyorum Yasin işte bak. Evet. <laughs>
Çok döndürdüm. Ama çok mantıklı.
Büşra.
Ya bayıldım her şey ama çok eşya var.
Baba. Ya, açılmıyor.
Aa. Arkadaşlar bu mutfak kapanmıyor, kapanmıyor.
25 yıl garanti.
Niye kapanmıyor?
25 yıl yıkatan
<laughs>
Hadi.
Çok güzel baksana.
Acıktım ben, hadi.
Canım bugün yemekte teşhir ürünü var. <laughs> Wow wow. Şu kavanoz çok güzelmiş. Ay çıkaramadım. <laughs> Sus artık. Hoşça kal mutfak.
Doğan senin.
Ay.
Oh.
<laughs> Allah nasip ederse böyle bir ev. Ay bir çok güzel arkadaşlar. Şu detaylara bayıldım. Çantamı alabilirim. Aa, ver. Ne kadar? <laughs> 55. Aa, 55'miş. Güzel.
Eğer şu an ben Trabzon'da olsaydım bir sürü şey almıştım.
Alalım mı? İlk ikiye şeyini al. Alırım. <laughs> Keşke senin.
Abla bu ne ya?
Sinir oldum. Kulağımdan gitmiyor ben. Bu mutfağa da bayıldım ben. Aa, şu çok güzelmiş. Şu size göstermiyorum. Bak mesela, aa baksana. Zehra. <laughs> Şuraya bak ne kadar güzel. Ya alanı değerlendirmişler işte, anladın mı? Bak ben şuna bittim işte Zehra. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey istiyorum yani.
Tekrar başlamak senin elinde.
<laughs> Da bahçemiz arkadaşlar. Bakın böyle. Ya neyi söylersek o böyle evrene çok güzel gidiyor bence.
<laughs> Biraz yoruldum ya. Mutfaklar falan bitmedi. Ikea'dayız hala. Çok güzel yerler var ama böyle kendimi hayal ediyorum. Çok güzel. Evim olursa falan. Mutfağını. Çok güzel. Şimdi yemek yerine geldik. Çünkü çok acıktık ya.
Yusuf Adem.
Bakayım. Hangisi ya? Benim istediğim isveç köfte. Şu. Ya Zehra tam tabak geldi. Şu işte bak.
Tabak geldi mi?
Normal köfte alacağım ben. İsveç köfte. Yanına sebze alacağım. Patates veya pilav değil de. Sen? Elime bak. Sen ne düşünüyorsun?
Yani şarkı ama
Açlıktan midem yapıştı böyle. Ya sallama.
gider Tabii.
Elbisemi beğendiniz mi?
Senin için nasıl hissediyorsun kendini?
Çok heyecanlıyım. Midem sırtıma yapıştı artık. Gerçekten aşırı.
O kadar net çekiyorum ki.
Şimdi Ikea'dayız arkadaşlar. Yemek yerine geçtik. Hemen döndük geri. Çok gezemedik. Aa! Yaklaştıkça daha çok acıktığımı hissediyorum. Şaka mı? Şu sarımsaklı ekmek özellikle favorim.
Sıra patates alayım, ayrıca bir pilav istiyorum.
Başka bir şey istiyor musun? İçecek almadık. Ben içecek almadım yani arkadaşlar. Bunlardan istiyor musun Zehra? Salata ne kadar? Ya. Bunlar dondurma böyle. Güzel aslında çocuğu olanlar için. Mantıklı. Peçeteler. Şu an yemeğimizi yedik arkadaşlar. Öyle bakıyoruz, ev aksesuarları yerindeyiz. Burada bir sürü işte böyle ıvır zıvır var. Bak. Bendeki. <laughs> Konuştu profesör. Ay ben de geziyorum işte öyle. Ya ben böyle yastık <laughs> istiyorum. Ne yapıyorsunuz? Ama boyutunu bilemiyorum. Bir de yastık kılıfı ona göre istiyorum. Onlar açılıyormuş işte. Bunları sorduk. Ama ben böyle yuvarlak olacak şekilde istiyorum kenarları.
Kadın. Çok çekiyor. Ya arada sen de çekiyor.